Çok trafik olduğu için Lila da durmadı. Ben de Lila'yı aldım. Bu sete bindirdim. South Beach'te böyle yürüyoruz. Şimdi restorana doğru gideceğim. Ama giderken size de böyle burayı bir göstermek istedim. Burası Miami'nin, işte Miami South Beach. Böyle en meşhur caddelerinden olan Ocean Drive diye geçiyor. İşte oteller var. Otellerin altında restoranlar. Millet kopmuş gidiyor. Şimdi şöyle burada işte 11. Sokak var. 11. sokaktan şimdi geriye doğru yürüyeceğim ve 1. sokakta çünkü bizim restoranımız. Ben de restorana gidene kadar çok değişik bir hava var yani burada gerçekten. Burası da hani Florida, Amerika ama hani bizim yaşadığımız yerde Amerika, Florida ama gerçekten bambaşka yani. Burası inanılmaz turistik tabii ki. Çok çeşitli insan. O yüzden insan böyle bir neredeyim ben, nereye geldim diyorsun. Yani halbuki biz arabayla 3 saatlik mesafedeyiz yani buraya ama inanılmaz değişik bir hava var. Dediğim gibi millet coşmuş. Bir de bilmiyorum bugün gerçi cumartesi ama hani bu hafta sonu böyle bir tatil falan var mı bilmiyorum. Çok kalabalık bayağı böyle araba trafik çok fazla. Yani biz zaten kendi işte evimizden Melbourne'den Miami'ye normalde 3 saatte falan geliniyor. Bu sefer 4,5 saatte geldik. Zaten yollarda inanılmaz trafik, kazalar çok fazlaydı. Burada da aynı şekilde yine sabah otelden çıktık daha ki South Beach'te değil yani bizim otelimiz. Gidene kadar, kahvaltıcıya falan gidene kadar hemen bir kaza. Ana yola çıkar çıkmaz hemen trafiği yedik yani. Çok fenaydı. Hatta onu dedim Sabri'ye, vallahi artık alışmışız yani böyle sakin, huzurlu şeye, hayata. Buralar böyle fazla kalabalık geliyor yani. Biraz önce Instagram'da paylaştığım yer burasıydı. Böyle kızlar dans ediyorlardı ama şu anda gitmişler. Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Amerikanın Aslı olarak. Orada biraz paylaşmıştım. Buraya dün geldik. Annemi uğurladık havaalanından. Sonra da işte birkaç gün kalalım dedik. Yani daha doğrusu hafta sonunu burada geçirelim dedik. Böylece bize de bir değişiklik olur dedik ama tabii çocuklarla yani çok kısıtlı yani yaptığımız şey. Bugün mesela cumartesi ne yaptınız diye sorarsanız sabah bir kahvaltıcıya gittik. Sonra otele geldik kahvaltıdan sonra. Teşekkür ederim. Allah kavuştursun dilekleriniz için. Otele geldik kahvaltıdan sonra. Ben Lila'yı uyuttum. Sabri de Duru'yu götürdü. Bir de falan birazcık oyalandı onlar.
Sonra da Sabriler, onlar sonra parka gittiler Duru'yla Sabri. Lila uyudu işte, ben de öyle takıldım yani sadece. Hiç bir şey yapmadım. Ondan sonra da işte anca çıktık yani saatte 5. Burası meşhur Miami Beach, işte saat ve tarihin bulunduğu, ne diyeyim buna, anıt gibi bir şey işte, neyse. Onun önünde çok böyle herkesin hoşuna gidiyor. Burası Breakwater diye bir otel. Altında da ama güzel böyle bir restoranı var ve hep böyle insanlar oluyor. Birol hakkında hayırlısı diyorum İnşallah. Bakayım inşallah çekebilirim. Bu arada ses kayması olmuş. Mesaj attınız mı bilmiyorum, görmedim çünkü bilgisayarım yanımda değil. Ama daha sonra YouTube'dan izlerken fark ettim ki ses kaymış. Bilmiyorum neden öyle oldu. Her zaman yaptığım gibi yani canlı yaptım ama bilemiyorum artık neden öyle oldu. Düzeltme şansım da olmadı yani direkt çıktığımız için Miami'ye doğru. Burada da dediğim gibi bilgisayarım yok. Tekrar kontrol edemedim. Artık kusura bakmayın, o şekilde bir canlı yayın olmuş oldu yani. Ne oldu bu amca, ne çekiyor? Ha, takside şey varmış. Madonna resmi varmış. Bir tane şey vardı. Aa, ne oluyor be? Herkes bir şey, bir havalar. Burada da şu tarafta da, burayı da göstereyim mi? Göstereyim. Şurası da sahil. Denizi göremeyeceğiz gerçi ama en azından birazcık kumları görürüz. Çok rüzgar olabilir. Artık idare edin. Elimle kapatmaya çalışıyorum ama bir yandan puseti ittiriyorum, bir yandan kamerayı tutuyorum falan. Biraz zorlu yani. Şimdi şurada voleybol sahaları var. Bir de böyle bir spor alanı gibi bir şey. Böyle insanların kendilerini gösterdikleri bir alan. Şimdi göstereceğim sizlere. Özellikle bu abilerin. Böyle burada işte pozlar, bir şey böyle bir havalar, bir şeyler. Kendi kendilerine takılıyorlardı. Asıl bir de şey vardı, biraz önce gelirken böyle motorcular vardı. Orayı görürsem tekrar yakından çekeceğim onları. İnanılmaz böyle nasıl her yer motorcu, böyle deri ceketli. Ha, şu ilerideki yer galiba. Oraya şimdi gideceğim. Orada inanılmaz müzik var yalnız. Duyulmayacak hiçbir söylediğim. Neyse artık idare edersiniz. Bir de bu arkadan gelen müziklerden inşallah telif falan yemeyiz yani. Öyle de bir şey var. Artık gerçekten yapacak bir şey yok. Zaten çok uzun süreli yapamayacağım. İşte hemen birinci caddeye kadar yapayım, sonra kapatırım. Şarjım da çok az zaten her zaman olduğu gibi. Burada da işte voleybol oynuyorlar.
Ondan sonra kaykay yapan abi. Paten yapan bir kız gördüm. Size göstermek isterdim. Hep böyle Miami deyince paten yapan kızlar akla geliyor ya. Bir kız gördüm. O da böyle hafifçe topluca bir şeydi. Böyle hiç estetik bir yanı yoktu yani. <laughs> Ben de en iyisi bunu çekmeyeyim. Ya daha doğrusu çekemedim yani. Telefonum zaten yakında değildi. Çekemedim ama yine görürsek belki yine şey yaparım. Aa, bu bisiklet ne ya? Amca coşmuş. Şimdi şu motorcuların olduğu yere gideceğim şimdi. Orada bir de bir tane drone vardı gelirken ve o da bir kimse artık o da çekim yapıyordu orada. Beni çekmiş olabilir. O sırada da ben de çekim yapıyordum çünkü. Ay bak bu müzikler işte hep telif bu müzikler. Aa, bisikletlere bakın. Bunlar ne ya? İki tane bisiklet üst üste koymuşlar. Şimdi garip garip şeyler. Heh, geldik. Bizimkilerin yerine geldik. Bak göstereyim. Bir de bangır bangır müzik açmış bir tanesi. Abo, yakalandın amcam. Bak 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 bak. Hareketlere bak hareketlere. Bu da bizim Ortaköy standçısı. Buraya koymuş. İnsanlar da burada duruyorlar böyle şey. Şu karşı taraf çok fena. Hepsi böyle. Ay evet, kumpirci olsa vallahi iyi olurdu ha. Ay, dur bakayım, çekilin bakayım bir. <laughs> Kafalar bir dünya olmuş, insanlar çok eğleniyorlar ya, çok komik. Böyle bir yer işte bu tarafta. Neyse, bu arada Sabri geçmiş olması lazım ama ben onu görmedim. Belki de dönmüştür o. O beni gördü mü acaba? Saat şu anda 5, 5:15 falan. 5:10 belki de akşam üzeri. Şu anda güneş gitti birazcık. Ama hava sıcak yine de. Çok yani ama çok güneş olmadığı için o kadar bayıltıcı bir sıcak yok. Böyle işte buralarda. Şimdi şurası 7. sokak. <laughs> Tanzim satış. Tamam, bakacağım özellikle. Biraz bulmam uzun sürebilir ama. Aa, bu araba ne? Ben buradayım diyordu. Gelmiyor da bak. Valeye soruyor. Şu otel için. Bu sırada ben şuraları göstereyim. Bak geldi geldi. Böyle araba ilgisi olanlar varsa o anasını. Uhu.
Vay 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 vay. Sabriye diyorum ki, Lila'ya söylüyorum. Lila kızım bak etrafa değişik değişik arabalar var böyle bizimkiler gibi 7 kişilik 7 kişilik böyle aile arabaları değil yani, hepsi 2 kişilik üstü açıklar. Ay Çanakkale'ye selamlar. Evet ya, bu ara oralarda bir kar, İstanbul'da falan da kar var galiba. Değişik değişik şeyler. Değişik arabalar yani burada. Gerçekten dediğim gibi yani biz de Florida'da yaşıyoruz ama yani bura uçmuş, kopmuş şeyler yani arabalar, insanlar, giyim, kuşam, hani her şey çok değişik yani. Şurada da bir tane klasik. Ay hadi ya, kar mı yağıyor? Of, karı da özledim ya birazcık. Birazcık ama çok değil. <laughs> Yani şöyle, karı şöyle 1-2 gün yaşamak istiyorum. Sonrası böyle bir leş oluyor yani. Bir eriyor, böyle bir vıcık bir şey oluyor. Bir sokağa çıksan kötü bir şey. Bir de böyle 10 gün boyunca mesela kar yağsa böyle giyin çık, hani onları istemiyorum öyle bir yorucu hayatı ama şöyle bir iki gün yağsa evin camından şöyle bir izlesek, yalandan bir kar topu falan oynasak. Öyle seviyoruz. Evet, dur bakalım. Selfie çekiyorlardı. Ay canım ya. <laughs> Pozlara bak pozlara. Hı hı. Miami'ye gelinip palmiyelerin altında çekilmez mi? Öyle işte insanlar. Yalnız burada şey var, çok ilginç. Arka arkaya mesela şu oteller hepsi kapalı. Tadilat var. Bursa'ya selamlar. Tadilat falan var herhalde. Kapanmış, brandayla böyle kapatmışlar. Bir dakika, gene şöyle tutuşumu değiştiriyorum çünkü çok rüzgar var. Elimi böyle kapatmaya çalışıyorum. Teşekkürler. <laughs> Bergama'ya selamlar. Öpüyoruz sizleri. Evet, Mayıs'a hazır. Yani Mayıs, yani gerek yok o kadar ya. Şu an aslında tam en güzel mevsim bence yani. Çünkü yazın çok yağmur olduğu için güzel olmuyor yani bence bu mevsim daha güzel. Adam da bakıyor onu çekiyor muyum diye. Bak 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 bak. Arabasıyla hava atıyordu. Her şeyin farkında. Yandan yandan bakıyor bana böyle çekiyor muyum onu diye. Evet çektik. Hay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Ben ona buna sataşan. Aa şey. Gelin bekarlığa veda. Aa, burada da amca varmış bak, onu görmemişim. Müziklerce. Neyse, burası da tuvalet. <laughs> Tuvalet de çekeyim, tuvalet binası. Yan taraf valeler falan var işte restoranlarda. Klasik. Ya burada zaten trafik fena, park daha da fena. Çok kötü. Kaç? 5'e gelmek üzereyiz şu an, 5. sokağa. <coughs> Bizim çocuklar da biraz hasta. Ateşleri yok çok şükür ama burun akıntısı, burunların dolması <laughs> gibi. Amerikan elinde kamera. <laughs> Evet valla bilmiyorum. Havalar çok güzel. <laughs> Evet. Acaba ben de ileride bir kanal sahibi olur muyum Acun gibi? Çatapata <laughs> İngilizce konuşup ondan sonra kendini aşan insan. El sallıyor bak. Aa, aa, aa. Ben burada puset ittiriyorum. Orada iki kişilik arabada kolunu da çıkarmış. Bir de bana el sallıyordu. Burada bir tane geldi. Bu neymiş? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Neyse ne. Ben anlamam. Siz daha iyi bilirsiniz. Bir kere zaten bir tane neydi o, BMW miydi ne, bir laf ettim de oy o elektrikli de bilmem ne. Öyle laf mı edilir? Bir ton laf yedim. O yüzden bilmiyorum artık, sizin şeyinize bırakıyorum. İnisiyatifinize bırakıyorum. Tatile geldik. Yani hafta sonu için buradayız. Biz Florida, Melbourne'de yaşıyoruz. Şu anda da işte Miami'ye geldik hafta sonu için. Yarın dönüyoruz yani. Dün geldik, yarın dönüyoruz. Evet, bir dakika şimdi. Elim de yoruldu birazcık ama 5. caddeye geldik. 1'e kadar. Ay bu ne ya? Sıcak sıcak buralar bayağı. Hele öğlen iyice sıcaktı. Bayağı sıcaktı. Şimdi güzel bir esinti var yani hafif. O yüzden çok bunaltıcı değil. Giresun'a selam. Güzel yani, dediğim gibi güneş olursa inanılmaz sıcak oluyor. O çok iyi olmuyor. Ya aslında bu mevsim güzel bence. Yani normalde hani Türkiye'de kış ama burada ılık olduğu için insanlar tercih ediyorlar. Özellikle işte soğuk ülkelerden, Kanada'dan vesaire hani millet geliyor böyle soğuklardan kaçıp. Ama tabii ki şu anda Yani mesela bu spring break'ler falan oluyor ya, hani okulların tatil dönemlerinde falan, tabii burası zınga zınk oluyor. O zaman çok kalabalık oluyor. Böyle otellerin üst teraslarından falan insanlar sarkıyor yani. O kadar kalabalık oluyor ki. Ama tabii şu an o kadar kalabalık değil ama yine de hani boş da değil. Güzel. Dediğim gibi işte cumartesi olduğu için mi böyle, hani özel bir gün değil çünkü dediğim gibi okullar tatil değil. Zaten pek çocuk da görmedim açıkçası <laughs> yani daha çok çocuksuz gençler falan gelmiş herhalde. O yüzden var yani biraz bir doluluk kendi çapında. Kaldığımız otelin bir kaça aldık ya? En son Sabri aldı ama biraz pahalıydı. Ama biz burada kalmıyoruz bu arada. Miami Beach'te kalmıyoruz. Yine Miami'de başka bir otelde kalıyoruz. Yani Hilton'da kalıyoruz. Hatta yeni açılmış, geçen hafta açılmış otel. Günlüğü kaç paraydı ya? Böyle 150 miydi? 140 mıydı? Öyle bir şeydi ya. Tam hatırlamıyorum. Çünkü çok pahalı olmasın, hani böyle 100 liraya kadar bakalım dedik. Ama bulamadık hiç. Otelde bulamadık. Airbnb'den evde bulamadık. O yüzden evet iki kişi, yani ailece 140 yani bir gecelik. Hani o da iki tane şey var. Çift kişilik yatak var. İşte 4 kişi kalıyoruz biz yani. 2 yetişkin, 2 çocuk olarak. 140. Öyle hatırlıyorum yani, yanlış olmasın ama. İşte dediğim gibi 100 dolara kadar hani bakalım dedik, bulamadık. Airbnb'de de yoktu. Hani böyle bir oda, bir salon, bir ev bile olsa dedik evde kalalım. Öyle bir ev de bulamadık. Yani çok pahalıydı, doluydu falan. Öyle olunca biz de artık biraz mecburen bütçeyi biraz arttırdık. Ya 140 gibi hatırlıyorum. Ondan sonra rica ederim. İşte son dakika belli oldu zaten. Annem işte cuma günü uçağı vardı. Biz de gitsek mi gitmesek mi falan derken hadi ya son dakika gidelim bari dedik. İyi oldu bizim için de. Daha önce şu otelde kalmıştık bu arada biz. O zaman Bahama'da yaşıyorduk sanırım. Bahama'da mı yaşıyorduk ya? Evet, Bahama'da yaşıyorduk galiba. Sonra bir arkadaşlarımızla oraya gelmiştik. Bizim çocuğumuz yoktu. O zaman daha böyle rahat takılabiliyorduk. Şimdi var ve otele girdik yani çocuklar. Teşekkürler. Çocuklar böyle odada durmak istemiyorlar. Lobiye indiriyorum. Her şeyi elliyorlar. İşte kırılacak, dökülecek diye korkuyorum. Asansöre inip binmeyi seviyorlar. O da oyuncak değil yani, oynanmaz. Dur kalk çüş demekten. Canım vallahi çok sıkıldı yani aslında. <coughs> Pardon. Bir de hasta olduğumuz için gerçekten hepimiz böyle şeyiz yani. Onlar da kırgın böyle vücutları. Söz dinlemiyorlar. Ha bak, Miami'de patenli kız diyordunuz.
<laughs> Ondan sonra şimdi inşallah evimize dönersek düzenimiz daha iyi olur. Bu arada Sabri'nin işte arabası bu hafta tadilatta olacak. Yani tamir mi edecek yoksa o şekilde mi satacak artık bilmiyorum. Bu hafta belki bir araba kiralar. Sonra işte bu hafta böyle bir ona araba satın almak için yoğun bir arayışa gireceğiz. Daha önce de bir bakmıştık ama sonra bir ya idare ederiz bu arabayla falan diye vazgeçmiştik. Ama şimdi artık araba yolda kalınca arkadaşlar. Zaten kaça geldik? Şurası 3 galiba önümüzdeki. Bakayım. Galiba 3 ya da 2. Yani 2 almaktan. İnşallah daha ilerleyebiliriz. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Şimdi kapatıyorum çünkü Sabri ile buluşmam lazım. Onlar çünkü arabayla, biz yürüyoruz ve restorana gideceğiz. Vay, valla Sabri, <laughs> ben Sabri'ye şey diyorum. Sen benim arabayı al, bana bir tane yeni araba alalım diyorum ama bakalım. Mecburen o ikinci <laughs> ya benden kalana binmek zorunda kalabilir yani. Bakalım fiyatlarına falan bakacağız yani tabii çok öyle abartmadan bir şeyler almaya çalışacağız. Daha benimkinin çünkü kredisi bitmedi. Sabri'nin arabasını biz peşin almıştık. Aa, görüntü mü gitti? Tamam. Ya o zaman kapatacağım çünkü yollardayım. Telefon çalıyor vesaire. Olmuyor herhalde. Tamam, şimdi kapatıyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha sonra tekrar inşallah başka canlı yayınlarda görüşürüz.